Birini çok seversen eğer çok üzülürsün. Hep acı çeker, bir daha gülemezsin. Birini çok seversen eğer kurduğun hayallerinden bir bir vazgeçersin. Hayat anlamını kaybeder. Geceleri üşürsün, yalnız kalırsın. Teselli edecek birini ararsın. Ama derdinin de dermanının da aynı kişinin avuçlarında saklandığını bilirsin. Terk edilirsin. Sebebini bilmeden, nedenini soramadan en sonunda nefret edersin. Herkesten ve her şeyden. En çok da kendinden. Sonra kaçmak istersin. Kimsenin seni görmeyeceği, kimsenin seni duymayacağı uzaklara gitmek istersin. Çok uzaklara. Geçmişinin ve acılarının seni bulamayacağı uzaklara. Şarkılar dinlersin, sözleri yüreğine işleyen, şiirler okursun, mısraları kalbine dokunan, gece gündüz onu sayıklarsın. Akıttığın her gözyaşı için ondan hesap sormak istersin. Onu hiç görmemiş, hiç sevmemiş olmayı dilersin. Birini çok seversen eğer, gün gelir sevdiğine pişman olursun. Çünkü çok seven hep terk edilir.